Migros T V mutfağından herkese merhabalar. Ben Migros T V Şefi Halil Şımır. Bugün sizlerle birlikte hem çok pratik hem de çok ekonomik bir tarif hazırlayacağız. Malzemelerden de belki biraz anlayabilirsiniz. Bugün sizlerle milföyden simit yapacağız. Dediğim gibi hem çok pratik hem de çok ekonomik bir tarif. Hemen malzemelerimizi sayalım, ardından yapım işlemine geçebiliriz. Buradan Migros unumuz var. Migros unumuzu milföy hamurlarını açarken kullanacağız. Burada da Migros pekmezim var. Migros pekmezimi de böyle simitlerimizi hazırladıktan sonra ilk önce pekmezli bir suya bulayacağız. Ardından da simite buladıktan sonra fırın tepsisine dizip pişireceğiz. Bunu o şekilde kullanacağız. İsterseniz sade, isterseniz peynirli. Ben şimdi bugün size iki yöntemini de göstereceğim. Hem sade yapacağız hem de peynirli yapacağız. İsterseniz içerisine kaşar peyniri, zeytin ezmesi ya da istediğiniz herhangi bir malzemeyi de ekleyebilirsiniz. Hazırsanız hadi şimdi gelin tarife geçelim. İlk olarak hemen milföyümü şöyle rahatça açabileceğim bir tezgahın üzerine aldım. Ardından Migros unumu açıyorum. Daha sonra şu milföylerin altında bulunan yapışmaması için olan poşeti alıyorum. Ve şöyle çok az bir miktarda elimle hemen hem tezgah hem de milföy hamurumun üzerine biraz un serpiyorum. Şu şekilde çeviriyorum bunları. Bir merdane yardımıyla şöyle yavaşça genişletiyorum hamurumu. Hem dikine hem de yatay şekilde hamuru genişletiyorum. Şimdi hamurumuzu bu şekilde açtıktan sonra bunun birden çok aslında katlama yöntemi var. İsterseniz şimdi hemen göstereceğim hepsini de sizlere. Şu hamuru bu şekilde yaptıktan sonra yuvarlak şekilde katlıyoruz. Bakın şu şekilde hamurumuzu katladık. Şu birleşme olan kısımlarını şöyle iyice birleştiriyorum. Evet, şu kısımları bakın şu şekilde birleştirdim. Daha sonra şöyle bükerek şekil veriyorum ve bu şekilde kapatıp uç kısımlarını da tekrardan böyle elimle bastırarak birleştiriyorum. Şimdi bu birinci işlemdi. Ardından daha sonra tüm simitlerimizi hazırlayıp hem pekmeze hem de susama bulayacağız. Bakın bu şekilde yapabiliriz. Bu birinci işlem. Bunu hemen kenara aldım. Ardından içi dolgulu olanı yapalım bir de. Hemen Migros unumu alıyorum burada. Biraz tezgaha, biraz da milföy hamurumun üzerine ve tekrardan hamurumu aynı şekilde açıyorum.
Hamurumuzu yine uzunca açtık. Ardından şimdi eğer iç dolgulu yapacaksanız hemen burada lor peynirim vardı. Bunu isterseniz baharatlayabilirsiniz. Baharat, maydanoz da ilave edebilirsiniz içerisine. İsterseniz de sade ya da isterseniz kaşar peyniriyle de hazırlayabilirsiniz. Şu kısmına hemen şöyle lor peynirimi ekledim. Diğer karşı tarafa da ekliyorum lor peynirini. Daha sonra iki taraftan da şu şekilde katlayıp bastırıyorum. Bastırıp burayı birleştirdim. Şimdi diğer karşı tarafı da aynı şekilde yapıyorum. Şimdi bu şekilde kenarları kapattıktan sonra tekrardan şu diğer parçasının üzerine kapatıyorum. Ve bunu bu sefer bu şekilde kıvırıyorum. Şöyle kıvırdıktan sonra yine uç kısımlarını birleştiriyorum. Ve bu şekilde diğer simidimizi hazırlamış olduk. Onu da hemen yine kenara alıyorum. Şimdi diğer milföy hamurumu da aldım. Son katlama şeklini göstereceğim. Siz içerisine hangisini beğenirseniz, hangisini kullanmak isterseniz, gözünüz hangisine hoş gelirse onu kullanabilirsiniz. Hamuru yine aynı şekilde açıyorum. Hamurumuzu bu şekilde açtık. Yine hem sağına hem de soluna iç harcını yerleştiriyoruz. Hamurumuzu bu şekilde kapattık. Şuradan bir bıçak alıyorum. Bıçak yardımıyla hamuru ortadan ikiye bölüyorum. Böldükten sonra hemen şu şekilde katlıyorum. Diğer hamura da aynı işlemi uyguluyorum. Ve şimdi bu şekilde hamurlarımı bakın şöyle üstüne ata ata Hamuru bu şekilde katladıktan sonra burada birleştiriyorum. Yine şu birleşim yerlerine güzelce baskı uygulayıp kapatıyorum. Diğer simidimizi de bu şekilde hazırladık. Kalan milföy hamurlarımızı da aynı şekilde hazırlayıp artık fırın tepsisine yerleştirebiliriz. Şimdi simitlerimizi hazırladık. Ardından hemen Migros pekmezimi tabağın içerisine döküyorum. Yaklaşık yarım çay bardağı kadar bir pekmez kullanacağım. Bu kadar yeterli. Daha sonra da üzerine hemen suyu ilave ediyorum. Güzelce bir kaşık yardımıyla iyice karıştırıyorum. Su ve pekmezi güzelce karıştırdık. Ben susamımı da önüme alayım. Ardından hazırlamış olduğumuz milföy simitlerimizi ilk önce pekmezli suya şu şekilde batırıyoruz. Ardından da hemen susama batırıyoruz. Her yerini güzelce susamlıyoruz simitlerimizin. Ve daha sonra yağlı kağıt serili fırın tepsisine şu şekilde bırakıyoruz. Diğer simitlerimiz için de aynı işlemi uygulayıp ardından fırına götürebiliriz. Ve milföy simitlerimizi hazırladık. Bu iki tanesini ayrı koydum, diğerlerini birlikte koydum. Hemen anlatıyorum. Burada ilk olarak bölmeden direkt hamuru yuvarladığımız e, simidimiz var. Burada da iki tarafına e, peynir doldurduğumuz, ortadan kesmeyip büktüğümüz var. Diğerinde de iki tarafına peynir doldurup ortadan keserek bükerek hazırladığımız milföy simitlerimiz var. Şimdi fırınımızı önceden iki yüz derecede ısıttık. Ardından milföy hamurlarımızı artık fırına götürebiliriz. Yaklaşık yirmi yirmi beş dakika sonra çıtır çıtır simitlerimiz hazır. Simitlerimiz fırından çıktı. Hem çok lezzetli hem de çıtır çıtır oldular. Üç farklı yöntemle hazırlamış olduğumuz tüm simitler burada. Şimdiden herkese afiyet olsun. Migros T V YouTube kanalını takip edip bizi izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.